XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda. Evet XO ailesi. Bakın. Bakın neredeyiz? Tropik bir sahildeyiz. Burası neresi? Evet, burası Minecraft XO ailesi. Ve bugün Minecraft'ta çok manyak bir şey yapacağız. Yanımda kim var biliyor musunuz? Kim var biliyor musunuz? İşte o geliyor. O geliyor. Boom. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Evet, ağzıma şarkı yaptım. Bu kim? XO Burak'ın karakteri. Ve şimdi kim geliyor? Gerçek XO Burak geliyor. Boom.
XO!
Evet XO ailesi, XO Burak geri döndü.
Evet XO ailesi geri döndüm. Ne yapıyorsunuz lan?
Evet XO ailesi, XO Burak kanalına tam 1,5 yıl aradan sonra ilk defa video attı. Ve tam şu anda yayında. Biliyorsunuz Burak hastaydı ve şimdi iyileşti. Makine gibi oldu. Ve tam 1,5 yıl sonraki ilk videosu ne mi? Evet, bir Minecraft videosu. Ve Burak'la beraber Minecraft'a düştük. Resmen Burak benim Minecraft'ın içine ışınladı ya. Ve şu anda Burak'la beraber Minecraft'ın ilk bölümü yayında. Açıklama kısmındaki linkten XO Burak'ın kanalına gidip izleyebilirsiniz. Ve sakın abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Şöyle Burak abi 100.000 abone yapalım ya. Zaten hepiniz Burak'ı çok seviyorsunuz. Ve tam 75.000 abonede XO Burak abi 100.000 yaparız değil mi XO ailesi? 100.000 saldırın XO Burak'ın abone tuşunu kırın, yok edin, parçalayın.
Oho! 100 bin ne ki? XO ailesi beni var ya hemen 500 bin 1 milyon yapar hızlıca, çok hızlı yapar. Çok hızlı! Çok hızlı!
XO ailesi kral ya. Link açıklama kısmında XO ailesi, mutlaka gidip abone olup yanındaki zil tuşunu açın ve çektiğimiz mükemmel videoyu izleyin. Şimdi evet Burak, ne yapacağız? Anlat bakayım hain planını.
Evet XO ailesi. Bugün Alperen dedi ki, artistlik yaptı ve dedi ki,
Ben çok iyi bir Minecraft oyuncusuyum.
ben de dedim ki o zaman gel sana meydan okuyorum. Seninle bir challenge yapacağız. Ve bugünkü challenge'ımız XO ailesi, Alperen bir elmas bulmaya çalışacak ve ben de elması bulana kadar onu öldürmeye çalışacağım.
Evet XO ailesi, işte böyle çılgın planla geldi. Yok yok, sen Minecraft prosusun ama ben daha proyum. Sen o elması bulamadan işte ben seni gebertirim diyor. Ben dedim ki yürü git lan, öyle şey mi olur? O yüzden şimdi eğer ben bir elmas bulursam bu yarışı kazanıyorum. Ama eğer ben elması bulamadan Burak beni gebertirse Burak kazanıyor. <laughs> Evet ve şimdi kanka bu challenge yaparken de hop XO ailesi başladık. Vaaaa, kaçıyorum kaçıyorum.
Ya vurarak başlıyor şaka gibi ya.
O elması bulacağım Burak, o elması bulacağım ha kardeş.
Gel yakalayacağım seni, gel. Gel yakalayacağım. Bekle sen göreceksin.
Hadi bakalım, beni engelleyemezsin.
Ben var ya arkasından zıplaya hoplaya kaçarak.
Kanka bak sana bir şey diyeceğim, hazır mısın?
O elması asla bulamayacaksın Alperen.
Değil mi bak sana bir şey diyeyim mi kanka? Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi?
Bunu kabullen.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi?
Öyle.
XO ailesi bakın şu anda gizli su taktiğimi yapıyorum.
Dur.
Bizi asla yakalayamaz. Lan yakalayabilir bir saniye.
Ne su taktiği mi?
Dur dur dur. Tamam tamam.
Niye bu kadar hızlı?
Ya kardeş. Bakın.
Neyse ben karaya çıkayım XO ailesi.
Şu an geride kaldı XO ailesi. Geride kaldı, geride kaldı. Şu an zamanımız var. Şu an zamanımız var. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı aç.
Sana aç kesti. Görüyorum görüyorum.
Lan git.
Yürü git. Git. Hop. Ekstra şu an su tarafında o var. Ne oldu, çıkamıyor mu kardeş?
Ya su tarafında bıraktı beni.
Bu benim tarafım. Gelemezsin ki.
Neyse XO ailesi.
<laughs> XO ailesi çok iyi ya.
Bu da orada ağaç keserken biz de burada ağaç keselim.
Şu an var ya bak resmen buraya geçemiyor. Çünkü ben ona vuruyorum deli gibi. Mecburen o da ağaç kırıyor bakın XO ailesi, görüyor musun? Çakala bakın. Ağaç kırıyor, eşya yapacak. Eşya yapacak ki beni gebertecek. Çakal.
Ben XO ailesi buradan görüyorum onu bir yandan. Bir yandan da odunları kırıyorum.
Lan biz yer miyiz bu numaraları?
Bakalım. Hemen bir tane crafting table yapıp hemen kılıç falan yapmam lazım. Çabuk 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 çabuk.
Sen kılıç yapsan ne olacak oğlum? Ben çoktan var ya bak dev gibi bir ayı kılıcı yapacağım.
Hepsini topladık.
Hop şöyle hemen yaptım crafting table'da bak çalışma masasını yaptım. Şöyle hemen bir kılıcım var.
Bunu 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 bunu.
Hadi gel lan, hadi gel. Hadi gel, hadi hadi.
Dur geliyor.
XO ailesi.
Geliyor geliyor geliyor.
XO ailesi bir saniye.
Ben buldum, ben buldum, ben buldum.
Şimdi dur bakayım hemen şöyle ne yapalım. Hemen bir tane de bundan yapmak lazım.
Burada oyalanırken
Çok güzel. Tamam. Geri kalanlar bulunsun. Şunu hemen alalım yanımıza. O da orada yapıyor bak. Gizli gizli yapıyor ya. XO ailesi.
hemen de burada gizli gizli duruyorum.
Ben taktiği buldum bakın.
Fark etmez.
Taktiği buldum.
<gasps> Ne yaptım, ne yaptım?
Ben taktiği buldum.
Yanlış yaptım ve o buraya geliyor.
Ben taktiği buldum. Ben taktiği buldum. Acaba neredeyim Burak kardeş? <laughs> XO ailesi şu an bizi sadece isim etiketimizle bulabilir. Başka hiçbir türlü bulamaz.
Alperen nerede? Alperen nerede ya? Tam crafting table yaptım, kılıç yaptım. Alperen'i kesecekken gitti ya. Şu an ismi de gözükmüyor XO ailesi.
<laughs> Beni bulamazsın ki. XO ailesi bize acilen taş gerekiyor, acil.
İsmini göremiyorum XO ailesi ya.
O bizi bulmadan bize şu an taş gerekiyor çok acilen.
İsmini göremiyorum.
Bakayım taş var mı? Yok.
Ya Alperen nerede?
Taş niye yok hiçbir yerde?
Kesin toprağın altına girdin değil mi?
Nasıl biliyor ya? Nasıl anladı hemen? <laughs>
Gökyüzüne de bakıyorum. Nerede bu ya? Toprağın altında.
Gökyüzünde uçuyorum şu an. XO ailesi şu an var ya gizli gizli bak taş aletleri yapayım. Onun gidip ben avlayacağım onu. Hadi o gelsin beni avlasın. Ben onu avlayacağım kardeş. Ben avlayacağım evet.
Çocuk adam.
Avlanmak ister misin? Oo, oh bulduk. Şu an yok gibi XO ailesi, güzel. Şu an rahatız gibi hissediyorum.
Evet XO ailesi, artık karşıya geçtim. Kılıcı falan da yaptım ama kesin Alperen buralarda bir yerde ya, bakayım.
Anca kılıç yaparsın.
Aha şurada minik bir isim etiketi var, görüyor musunuz XO ailesi?
Lan. Lan XO ailesi ana geliyor geliyor vallahi geliyor, ne yapacağız? Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız?
Aha aşağı doğru iniyorum hemen ya.
Oo. Geliyor geliyor vallahi geliyor, vallahi geliyor.
Aha Alperen.
Lan lan dur dur vur. Wow, wow. XO ailesi ağzıma burnumu kırıyor. Hop hadi çık, hadi çık.
Lan lan lan, bizi kapatıyor buraya.
Hadi çık buradan hadi. Hadi.
Bizi kapattı buraya XO ailesi.
<laughs> XO ailesi taşla resmen mühürledim onu oraya. Vallahi kaldı orada. Bak bak.
Lazım buradan. Oh beleş taş alıyorum bir yandan.
O var ya 2 saat çıkamaz oradan.
Ama çıkınca Alperen'i bulacağım direkt.
2 saat çıkamaz.
Alperen neredesin? Gel biraz oynayalım.
Hadi gel oynayalım kardeş.
Nerede bu ya? Yine kayboldu.
Ne oldu, bulamıyor musun he?
Toprağın altına mı girdin gene?
Belki girdim, belki girmedim.
Ailesi nerede bu ya? Deli gibi onu arıyorum. Koklayarak bulabilir miyim? Bulamam. Burnum tıkalı.
Seni var ya bir bulayım. İşin bitti, seni bulursam eğer.
Alperen nerede? XO ailesi ya.
Taş silahlarım var ya Burak, ağzını burnunu kıracağım. Sende ne var? He?
Gel kendini öğren. Buralarda bir yerde XO ailesi ya. Buralarda bir yerde gerçekten.
Neredesin bakayım?
Çok heyecanlandım.
Neredesin?
20 minutes later.
Ben yokum.
Neredesin?
<laughs>
Yine bir yere saklandı kesin.
Evet doğru, saklandım.
Toprağın altında bir yere saklandı.
Şöyle shift'e basayım da eğilerek gideyim.
<gasps> Burada bir mağara var.
Express bakın böyle eğilince bizi göremez.
Acaba buraya mı girdi?
Çünkü isim etiketimiz gizleniyor o zaman. Şöyle hemen pişireyim bakalım bizim leziz etlerimizi.
Yemek alayım ben.
Nerede bu? Burak gizli gizli et pişiriyorum ha.
Ben daha iyisini yapıyorum. <laughs> Enderman gördüm, çok fena. Alperen'in yerini iyice kaybettim ama eğer kaynağım olursa Alperen'den daha fazla Alperen'i o şekilde yenebilirim. Alperen illaki buralarda bir yerde. Çok fazla uzağa gitmiş olamaz XO ailesi. Kesin toprağın altında bir yerde saklanıyor. Planlarımızı bilmiyor. Alperen?
Bir şey yok, sen devam et.
Gerçekten bulamıyorum artık. Hiçbir yerde isim etiketi var mı diye bakıyorum. Ağaçların üstüne bakıyorum. Yer altına bakmaya çalışıyorum. Birkaç tane maden görüyorum. Neyse bakalım. Fazla uzaklaşmış olamaz dediğim gibi. Yoksa zaten orada ses çıkardı. Şu an hiç sesi de çıkmıyor. Neler yapmaya çalışıyorum bakalım.
Merhaba kardeş.
Alperen geldi, dur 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 dur, beni öldürüyor.
Hop, oh, XO ailesi mükemmel, geberttik şimdi.
Öldürdü XO ailesi. Öldürdü.
<laughs> Şimdi XO ailesi
Arkamızdan gelmiş. Arkamızdan gelmiş.
Burak maalesef yeniden doğabiliyor.
XO ailesi.
Onun böyle bir hakkı var. Benim doğma hakkım yok. Eğer ben geberirsem bitiyor. Ama şimdi Burak ta yeniden doğacak da buraya kadar koşacak da falan derken var ya, o 2 saat bizi bulamaz o.
Çok kötü oldu ya. XO ailesi. Sinsi Alperen arkamızdan gelmiş. Evet XO ailesi ya. O kadar yol geldim hala. O kadar yol gideceğim. Alperen nerede? Buradan şimdi eski doğduğumuz yere gitmeye çalışıyorum. Daha kestirmeden gelmeye çalıştım. Alperen hala <laughs> çok sessiz bir şekilde.
Oho. Sen gelene kadar oğlum ben şu an var ya ne yapıyorum biliyor musun?
Yeni... Ha.
Hadi bak tahmin et ne yapıyorum şu an. Tahmin et, hadi söyle bak. Söyle bir söyle bakayım, bilirsen çıkacağım ortaya.
Kesin elmas bulmaya çalışıyorsun. Toprağın bir madene falan girdin kesin, değil mi?
Yo, şu an taş kazıyorum. Yani teknik olarak madendeyim, evet bu doğru ama taş kazdığımı söylemedin, o yüzden sayılmaz yani, taş kazıyorum şu an. <laughs> Ve evet, elmas bulacağım biraz sonra.
XO ailesi.
Elmas bulacağım şimdi göreceksin. Express şu an başladım kazmaya bak.
Eski
Deli gibi kazıyorum. Bir tane demir buldum, güzel. <laughs> Bir tane daha bulursam Burak kardeş bitti bu iş.
demir mi buldun? Demir bulmuş XO ailesi ya.
Son bir tane demir ihtiyacım kaldı. Son bir tane.
Çok kötü ya. Demir bulmuş. Biz nasıl yeneceğiz artık? Bizim de demir bulmamız lazım. <gasps>
Lapis lazuli buldum Burak. Oğlum büyü bile yapacağım bu gidişle ben.
Biraz öyle büyü mü yapıyormuş?
Lapis lazuli var ya bak, kullanıyorsun.
<gasps> Aşağı düştüm, tekrar öleceğim.
Silahlarını büyülüyorsun.
Bu sefer Alperen değil, canavarlar öldürecek.
<laughs> Oley be.
İyice geri düşecek XO ailesi Burak. İyice geri düşsün böyle, biz de rahat rahat.
Yalnız kocaman maden XO ailesi demir de gördüm. <laughs> Alperen'den önce elmas bulabilir miyim acaba?
<laughs>
Hadi bulursan sen kazan. <laughs>
Oh, ben de demir buldum. Artık ben de demir buldum.
Sen de mi buldun? Yuh. Kaç tane buldun?
Ama şu an kazacak <laughs> taş kazmam yok. Onu bile yapamıyorum şu an.
Ulan nereye geldik? Artık tek tehdit Burak değil XO ailesi. Zombi de var. Aha altın buldum. Altın da işe yarar, sorun yok. Aha demir. Vallahi buldum, vallahi buldum. Tamam XO ailesi, 3 demirimiz oldu. Fazlasına gerek yok.
Biz de demir bulduk. Biz de demir bulduk.
Fazlasında hiç gözüm yok. Aha. Vallahi ben kendimi korumaya aldım ha. Şuraya şimdi fırınımı koydum. Buraya böyle ham demirlerimi koyayım. Pişsin bakalım. Güzel güzel pişsin böyle. Mis mis pişsinler.
Oh.
Sonra bunlarla bir kazma yapalım.
Eyvah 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 eyvah. İskelet ölmek istemiyorum, ne olursun.
Umarım beni bulamaz ya. Lütfen bulamasın. Ne olur. Hadi piş, hadi piş. Aha 3 tane oldu, mükemmel. Burak işim bitti, bak ne yazıyor. Donanım edin, gelişimini yap. Doğru yaptım, evet.
Of of. XO ailesi ben birazcık geride kaldım ama yetişeceğim ya.
Yetişemezsin ki. Hemen demirlerle demir kazmayı yaptık XO ailesi. Bakın ne diyor? Demir kazma değil mi? Gelişimini yaptık. Evet. Hiç riske atmıyorum XO ailesi. Buradan dümdüz kazacağım aşağıya bak. Dümdüz kazacağım. Ve elmas bulabiliriz şu an. Aşırı derindeyiz yani. Şu an tam elmas bulunacak derinlikteyiz. Ve elması her an bulabiliriz şu an. Bulayım bulayım.
Alperen neredesin?
Ne oluyor? Aa Burak! Elmas buldum! Elmas buldum! Kazıyorum.
XO ailesi Alperen'in ismini gördüm aşağıda burada.
Harbiden kazıyorum.
Elmas kazıyor.
Harbiden kazıyorum.
Elmas kazıyor.
Aa kazdım! Kazdım! Dur git! Dur git!
Elmas kazıyor.
Lan git! <laughs> Lan geldi XO ailesi geldi.
Kazdı.
Bir tane daha kazayım, bir tane daha kazayım. Aa, bir tane daha kazdım. İki tane kazdım. İki tane kazdım. İki tane kazdım.
Of ya.
Elmas buldum ya. Buldum işte bu.
Gerçekten son anda mı ya? Son anda mı kaybederim bu oyunu?
İşte bu.
Elmas kazdı gerçekten ya.
Ölsem bile XO ailesi. Sonuçta ben elması buldum. Buldum.
Bence ben kazandım ya. Öldürdüm sonuçta o kadar. Öldürdüm ya.
Evet lan. <laughs> XO ailesi. Bir kere ben önce kırdım. Elması aldım, sonra geberdim. Yanlış mıyım? Değil. O yüzden ben elması alırsam kazanıyor muydum Burak abim?
Of of doğru. <laughs>
Cidden çok zorlu bir challenge'tı. Bayağı zorlandım. Çok korktuğum anlar oldu. Ama Burak da bayağı iyi oynadı yani. Şimdi hakkını vermek lazım.
Son anda kaybettim ya.
Ama işte bir şekilde yendik XO ailesi. Mükemmeldi. Tam son saniye bulduk cidden. Bir şekilde bizi buldu. Bütün kazdığım tünelleri takip etmiş çakal ve gelmiş arkamızdan ya. Cidden aşırı derecede eğlenceli bir challenge XO ailesi. Ben cidden çok eğlendim.
Ben de çok eğlendim.
Ve dediğim gibi XO Burak'ın şu an kanalında mükemmel bir ikimizin olduğu Minecraft serisi bölümü var. Hemen açıklama kısmındaki linkten tıklayarak XO Burak'ın kanalına gidebilirsiniz. Ve onun videosunu şu anda izleyebilirsiniz.
Gerçekten çok mükemmel bir video oldu XO ailesi.
Cidden çok çok mükemmel bir videoydu. Mutlaka tıklayın, izleyin. XO Burak'a abone olup yanındaki zil tuşunu açın. Ve bu videoda alttan like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve Instagram ve TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.